Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Yalı Çapkını'nın önde olduğunu görüyoruz. Başlayacak olursak Ateş Kuşları reytingleri görüldüğü gibi dizi 4.04 reytingle totalde 8. sırada yer alıyor. Önceki haftaya göre reytinglerini de arttırdığını görüyoruz. Dizi açısından total grubunda 4 bandı oran gelmiş. Dizi açısından iyi bir sezon olmuyordu. İlk defa belki 4 bandına geçti bu sezon. Bakalım diğer hafta nasıl olacak? Arka Sokaklar ise 4 bandına geçti yine. 4.05 reytingle totalde 7. sırada yer alıyor. Önceki haftaya göre tüm gruplarda artışlar yaşamış. Dizi açısından genel olarak 3 bandında oranlar görmüştük son haftalarda. Bu hafta ise 4 bandına geçtiğini görüyoruz. Bakalım haftaya bu durumu devam ettirebilecek mi? Kızılcık Şerbeti ise totalde 2. sırada yer alırken diğer gruplarda zirvede yer almaya devam ediyor. 6.95 total, 10.42 AB, 9.63 reyting ise ABC1'de elde etmiş. Total grubu haricinde de reytinglerini arttırdığını görüyoruz. Dizi açısından gerçekten iyi oranlar. 2 bantla 10 bandını geçen oranlar bu sezon dizilerden çok görmemiştik. Ve yine Kızılcık Şerbeti bu 10 bandını geçtiğini görüyoruz. Yalı Çapkını ise 7.59 reytingle totalde zirvede yer alırken diğer gruplarda 4.78 ve 6.30 oran elde etmiş. Önceki haftaya göre tüm gruplarda düşüşler yaşamış. Dizi açısından çoklukla eleştirilerin olduğu bir bölümdü. Bu da reytinglere yansımış görünüyor. MasterChef reytingleri gelmedi ama Cuma günü çok iç açıcı sonuçlar elde edemiyordu. Büyük ihtimal 3-4 bandı arasında oranlar elde etti. Esaret reytingleri de görüldüğü gibi dizi 1.71 reytingle totalde 22. sırada yer almış. Haftayı 2 bandında açmıştı. Sonrasında 1.90 bandında da oranlar görmüştük ama kapanış 1.70'li oldu. Yine de dizi açısından iyi oranlar gelmiş. Kan Çiçekleri reytingleri de görüldüğü gibi dizi 0.75 reytingle totalde 47. sırada yer alıyor. Haftada AB grup ABC1'de bir bandı üzerinde açmıştı. Total grubunda ise genel olarak 0.90 bandlarında görmüştük. Kapanış biraz düşük olmuş başlangıca göre ama yine de dizi açısından iyi oranlar. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.